Merhabalar, bugün konumuz turbo. Nedense turbo sadece dizel araçlara özelmiş gibi, özellikle son dönemde son beş yılda çıkan benzinli turbolu araçlardan önce bu düşünce çok daha hakim durumdaydı diyebilirim. Bugün turbo nedir, nasıl çalışır, özellikle niye dizel araçlarda yüzde yüz turbo varken benzinlilerin çoğunda yok, bunlardan bahsedeceğiz. İlk önce turbo nedir, nasıl çalışırdan bahsettikten sonra çalışma prensibini anlatalım. Turbo nedir sorusuna en basit ve en kolay cevap motora basınçlı hava gönderen türbündür diyebiliriz. Burada da şu soru doğuyor. Neden benzinli araçlarda basınçlı havaya ihtiyaç yokken dizel araçlarda basınçlı havaya ihtiyaç var? İki motoru birbirinden derin şekilde ayıran çalışma prensibi farklılıkları var. Turbonun bir araçta sürekli olması, bir araçta da çok nadir modellerde ya da isteğe bağlı olmasının ana nedeni de bu. Bu derin fark ise benzinli araçlarda motor devri alınan havayla ayarlanırken dizel araçlarda motor devri püskürtülen yakıtla ayarlanır. Bu durum dizel araçlarda bir handikapa neden oluyor. Eski nesil dizel araçlarda özellikle tork çok yüksekken hızlanmanın çok yavaş olduğunu, düşük devirlerde özellikle hızlanmanın çok zor olduğunu kullananlar bilir. Dizel aracın devirlenmesi için yakıt ne kadar fazla püskürtülürse püskürtülsün, dışarıdan aldığınız hava yetersizse bir anlamı olmayacak, araç devirlenemeyecek, motorun performansı düşecektir. Bu yüzden ki dizel araçlarda neredeyse artık günümüzde yüzde yüz turbo mevcut halde üretiliyor diyebiliriz. Benzinli araçlarda ise durum farklı, çünkü devrin ayarlanması için yakıta gerek yok. Ne kadar hava alınırsa o kadar yakıt verileceği için motor devri dışarıdan alınan havaya göre verildiği için motorun sağır kalması, devirlenememesi durumu benzinli motorlarda gözlemlenmez. Bu yüzden de tasarlanan ve üretilen motorlarda benzinli olanlarda turbo çok nadir kullanılırken dizel olanlarda turbo yüzde yüz kullanılıyor diyebiliriz. Peki benzinli motor dışarıdan yeteri kadar hava alabilirken dizel niye alamıyor? Mantık aynı değil mi? Bunu da şöyle anlatalım. Yakıtı fazla püskürttüğünüz zaman dışarıdan aldığınız hava yetmeyebiliyor. Çünkü atmosfer basıncı dediğimiz atmosferik motorlarda, turbolu olmayan her motor atmosferiktir bu arada. Atmosferik araçlarda dışarıdan aldığınız havanın basıncı maksimum bir bar olabilir. Çünkü atmosfer basıncı bir bardır. Hava basıncı bir bardan daha fazla gerekliyse bir motor için o motorda turbo kullanılması zaruridir. Dizel araçlarda yakıtı fazla püskürttüğünüz zaman o yakıtın yanabilmesi için daha fazla hava, daha fazla oksijen gerekiyor. Bu durumda bir barlık atmosfer basıncı o motorun performanslı çalışması için yeterli olmuyor. Bu nedenle de turbo dizel araçlarda şart oluyor diyebilirim. Peki turbo ne yapıyor? Bir barlık, yani atmosfer basıncına eşit yoğunlukta havayı alıyor Sıkıştırarak motora gönderiyor. bir buçuk iki barlar dolayında motora normalde alabileceğinin iki katı fazla hava gönderiyor. Bu sayede araç daha performanslı ve enjektörler tarafından yanma odasına püskürtülen yakıt tam anlamıyla yakılarak araç daha performanslı çalışmış oluyor diyebiliriz. Turbo nedir? Turbo nasıl çalışır anlattıktan sonra bir de çalışma prensibinden bahsedelim. Turbo iki ucunda iki tane pervane ya da iki tane türbin bulunan bir parça. Egzoz manifoldundan gelen egzoz gazı bir türbini döndürüyor. Bu türbinden alınan egzoz gazının basıncıyla alınan dönüş devinimi diğer bir türbini çeviriyor. Bu türbin de dışarıdan aldığı atmosferik basınca eşit havayı sıkıştırarak motora gönderiyor. Çalışma prensibi bu. Egzoz gazının basıncıyla türbin döner. Bu türbin bir şaft bir mille diğer türbine bağlıdır. Bu türbin dönerek havayı basınçlı şekilde motora gönderir. Tabi bu kadar basit değil. Çünkü araç her daim basınçlı havaya ihtiyaç duymayabilir. Basınç motorun kaldırabileceğinden fazla miktarlara ulaşabilir. Havayı ne kadar sıkıştırırsanız, basıncı ne kadar arttırırsanız hava o kadar ısınır. Bu gibi durumlar için de ek parçaları olur. Intercooler yani hava soğutucumuz, turbo wastegate yani turbo basınç tahliye valfi gibi ek parçalarla sistem tamamlanır. Çalışma prensibi genel olarak budur. Turbo motorun ihtiyacından fazla basınç ürettiği zaman wastegate valfi, turbo basınç valfi, tahliye valfi açılarak basıncı düşürür. Bu şekilde motorunuz korunmuş olur. Keza sıkıştırılan hava ısındığı için intercooler tarafından hava soğutulur ve ondan sonra motora iletilir. Sadece turbo sistemi değil, bu ek sistemlerde de bir arıza olması sistemin tamamen sekteye uğramasına neden olacaktır. Turbo wastegate valfi açıksa turbonun ürettiği basınç tamamıyla kaybolacak. Araçta yeteri kadar basınç üretilemeyecektir. Hava sıcak olursa hava yakıt karışımının ateşlenme verimini düşürecek. Yine performansa direkt olarak etki edecektir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz ama genel olarak turbonun çalışma prensibi budur diyebilirim. Peki turbonun araca faydası var mı ya da zararı var mı? Kesinlikle zararı yok. Motorun kaldırabileceği yükte bir, motorun gereksinim duyduğu ve kaldırabileceği yükte bir basınçlı havayı içeri verdiği sürece kesinlikle bir zararı yok. Tabii siz aracınıza ekstra büyük, normalden daha fazla basınç üreten turbolar takmaya kalkarsanız tabii bunun zararı var. Her şey mühendislikle, motorun gereksinimleri ve turbonun karşıladıklarıyla alakalı. Yanlış yapılan tüm uygulamaların zararı her zaman vardır diyebiliriz. Peki faydası var mı? Performansı arttırmada faydası var. Özellikle dizel araçlarda turbonun yakıt tüketimini sakin kullanımda, tabii bunu altını çizelim. Normal kullanımda turbosuz bir dizel motora göre yakıt tüketimini de bir miktar azalttığını söyleyebiliriz. Son olarak şuna da değinelim. Dizel araçlarda turbo ile benzinli araçlarda turbonun çalışma prensibi birbirinden farklı değildir. İki araçta da turbo çalışma prensibi olarak birbiriyle tamamen aynıdır. Az önce bahsettiğim gibi mil, iki tane türbin, bir tahliye valfi, hava soğutucusu birbirleriyle sistem olarak birebir aynıdır. Yani benzinli araçtaki turbo ile dizel araçtaki turbo arasında çalışma prensibi açısından hiçbir fark yoktur diyebiliriz. Bu konu üzerinde ya da bu konudan farklı olarak aklınıza takılanlar varsa aşağıdan bizlere sorabilirsiniz. Şimdi kapanış ekranına geçelim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü arıza, araçta yaşadığınız problemlerle alakalı ya da izlediğiniz video ile alakalı eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz her türlü durum için aşağıdaki yorum bölümünü kullanabilirsiniz. Bize gelen soruları günlük olarak cevaplamaya gayret ediyoruz. Fakat günde yüzlerce soru gelebiliyor. Bu yüzden abonelerden gelen sorular daha hızlı ve öncelikli cevaplanıyor. Sorularınıza hızlı yanıt almak isterseniz ve bizlere ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve arızasız günler dileriz.